Evrenin karanlık boşluğunda bir toplu iğne başından küçük görünen ama güneşten bile ağır olan cisimler dolaşıyor. Nötron yıldızları. Onlar, bir yıldızın hem sonu hem de ikinci hayatı. Bir zamanlar gökyüzünde parlayan, kendi etrafında dönen, gezegenlerine ışık ve ısı veren dev yıldızlar, ölüm anlarında öyle şiddetli patlar ki, geriye kalan çekirdek, aklı zorlayan bir yoğunluğa sıkışır. İşte bu kalıntıya nötron yıldızı diyoruz. Tipik bir nötron yıldızı, Güneşin kütlesinin 1,4 katı kadar maddeyi, sadece yaklaşık 20 kilometrelik bir kürenin içine sıkıştırır. Bu bir şehrin üzerine güneşten ağır bir küre koymak gibidir. Bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesi, dünyada yüz milyonlarca hatta milyarlarca ton gelebilir. Kütle aynı kalırken hacim bu kadar küçüldüğünde, yerçekimi de inanılmaz derecede güçlenir. Yüzeydeki yerçekimi, dünyanınkinden yüz milyarlarca kat fazla olabilir. Nötron yıldızlarının hikayesi, aslında sıradan bir yıldızın hikayesi gibi başlar. Devasa bir gaz bulutunun kendi çekimi altında çökmesiyle. Bu bulut yoğunlaşıp, ısındıkça çekirdeğinde nükleer füzyon başlar. Hidrojen atomları helyuma, daha sonra daha ağır elementlere dönüşür. Yıldız milyonlarca yıl boyunca bu füzyon sayesinde hem ışık saçar, hem de kendi üzerine çökmek isteyen yerçekimine karşı koyar. İçeriden dışarıya doğru iten radyasyon basıncı ile dışarıdan içeriye çeken yerçekimi arasında hassas bir denge vardır. Ancak çok büyük kütleli yıldızlar için bu denge sonsuza kadar sürmez. Yakıt bittiğinde füzyon durur ve iç basınç bir anda zayıflar. Yerçekimi beklediği fırsatı bulmuş gibidir. Yıldızın çekirdeği olağanüstü bir hızla çökmeye başlar. Bu çöküş, çekirdekteki proton ve elektronları birbirine o kadar yaklaştırır ki, birleşip nötronlara dönüşürler. Saniyenin çok küçük bir kısmında, çekirdek dev bir atom çekirdeği gibi davranan, neredeyse tamamen nötronlardan oluşan aşırı yoğun bir topa sıkışır. Yıldızın dış katmanları bu aniden duran çöküşe dayanamaz ve muazzam bir patlamayla uzaya savrulur. Süpernova. Bu patlama, evrendeki en enerjik olaylardan biridir ve kısa bir süreliğine tüm galaksiyi gölgede bırakabilecek kadar parlak olabilir. Süpernova sırasında uzaya saçılan maddeler, gelecekte yeni yıldızların ve gezegenlerin hammaddesini oluşturur. Çekirdekte ise artık yerçekimi ile nötronların kuantum baskısı arasında yeni bir denge kurulmuştur. İşte bu dengede donmuş halde kalan kalıntı, nötron yıldızıdır. Nötron yıldızlarının iç yapısı, fizikçilerin hala tam olarak çözmeye çalıştığı bir bilmecedir. Bilgisayar modellerine göre yüzeyde, birkaç yüz metre kalınlığında kristal benzeri bir kabuk bulunur. Demir ve ağır elementlerden oluşan bir kafes düşünün.
Bu kabuğun hemen altında, sıkışmış iyonlar ve serbest elektronlardan oluşan, dünyada hiçbir laboratuvarda kopyalanamayan egzotik bir madde tabakası vardır. Daha derine indikçe, protonlar ve elektronlar birleşip neredeyse tamamen nötronlardan oluşan bir deniz oluştururlar. Bu derinlerdeki nötronlar sıradan bir sıvı gibi davranmaz, fizikçiler bunun süper akışkan olabileceğini düşünüyor. Yani sürtünmesiz akan, neredeyse hayal bile edemediğimiz özelliklere sahip bir madde. Aynı zamanda iç kısımlarda protonların süper iletken bir halde olabileceği tahmin ediliyor. Bu da nötron yıldızını devasa bir manyetik laboratuvara çeviriyor. Çekirdeğin en merkezinde ise belki de kuarkların serbest kaldığı, maddenin daha önce hiç gözlemlenmemiş başka bir hali bulunuyor olabilir. Bu bölge hakkında kesin bildiğimiz şey çok az. Ama tam da bu belirsizlik, nötron yıldızlarını evrendeki en ilginç doğal laboratuvarlardan biri yapıyor. Bir nötron yıldızının yoğunluğunu anlamak için küçük bir düşünce deneyi, diyelim ki dünyadan gizemli bir şekilde bir nötron yıldızı parçası koparıp laboratuvarımıza getirebilseydik, sadece bir küp şeker büyüklüğündeki parça bile, muhtemelen bulunduğu zemini delip geçer, şehri, sonra gezegeni parçalardı. Çünkü dünyanın yerçekimi o kadar yoğun bir maddeyi tutmaya yetmezdi. Elbette bu sadece hayal, gerçekte böyle bir parçayı koparmak fizik yasalarına göre imkansıza yakın. Nötron yıldızlarının bir başka çarpıcı özelliği de inanılmaz dönüş hızlarıdır. Çöken çekirdeğin açısal momentumu korunur. Tıpkı kollarını içeri doğru çektiğinde daha hızlı dönen bir buz patencisi gibi. Güneşten daha büyük bir yıldızın çekirdeği, yalnızca 20 kilometrelik bir küreye sıkıştığında, saniyede onlarca, hatta yüzlerce kez kendi etrafında dönebilen bir nötron yıldızına dönüşebilir. Bazıları saniyede 1000'den fazla kez dönebilir. Bu hız, bir mutfak mikserinden bile daha yüksektir. Ama koca bir yıldız kalıntısı için, bu aşırı hızlı dönüş ve devasa manyetik alanlar birleştiğinde, ortaya pulsar dediğimiz özel bir nötron yıldızı türü çıkar. Pulsarlar, manyetik kutuplarından uzaya doğru güçlü radyasyon demetleri yayar. Eğer bu demetlerden biri dünyanın üzerinden geçiyorsa, biz bu yıldızı gökyüzünde düzenli aralıklarla yanıp sönen bir radyo veya X ışını kaynağı olarak görürüz. Sanki kosmik bir deniz feneri, galaktik karanlıkta düzenli aralıklarla ışığını bize çeviriyormuş gibi. Pulsarların düzenli sinyalleri o kadar hassas ve kararlıdır ki, bazıları atom saatlerine rakip olacak kadar istikrarlı bir kozmik saat görevi görebilir. Astronomlar bu hassas sinyalleri kullanarak uzayda görünmez cisimleri, örneğin nötron yıldızının etrafında dönen gezegenleri ya da yanındaki başka bir yıldızı tespit edebilir. İki nötron yıldızının birbirinin etrafında döndüğü ikili sistemlerde, pulsar sinyallerindeki çok küçük zaman kaymaları bile Einstein'ın genel görelilik teorisini test etmek için kullanılmaktadır. Nötron yıldızlarının bir alt sınıfı daha vardır ki, onlar da magnetar olarak bilinir. Magnetarlar, evrendeki en güçlü manyetik alanlara sahip cisimlerdir.
Manyetik alanları, dünyanın manyetik alanından trilyonlarca kat daha güçlü olabilir. Bu kadar yoğun bir manyetik alan, sadece çevredeki maddeyi değil, bizzat uzay zamanın kendisini bile etkileyebilir. Magnetarlardan gelen ani X ışını ve gama ışını patlamaları, galaksimizin çok uzak bölgelerinden bile tespit edilebilir ve kısa süreliğine tüm diğer kaynakları bastıracak kadar parlak olabilir. Magnetarların yüzeyinde gerçekleşen yıldız depremleri, nötron yıldızının katı kabuğunda aniden oluşan kırılmalardır. Bu kırılmalar, devasa enerji boşalmalarına neden olur ve uzaya kısa ama son derece yoğun radyasyon patlamaları gönderir. Bu patlamalar, dünyadan binlerce hatta on binlerce ışık yılı uzakta olsa bile, uydularımız tarafından kaydedilebilir. Bir magnetarın yeterince yakınında olsaydık, tek bir patlama bile gezegenimizin atmosferini ciddi şekilde etkileyebilirdi. Neyse ki böyle tehlikeli bir magnetar, bize zararlı olacak kadar yakın görünmüyor. Nötron yıldızlarının davranışları her zaman düzgün ve tahmin edilebilir değildir. Bazı pulsarlar, aniden çok küçük ama hissedilebilir bir şekilde hızlanır. Bu olaya glitch denir. Bu hızlanmaların, nötron yıldızının içindeki süper akışkan nötronların ve katı kabuğun birbirine göre kaymasından kaynaklandığı düşünülüyor. Yani bir anlamda nötron yıldızının içi ve dışı tam senkron dönmeyi bırakıp birbirine takılıyor ve sonra aniden yeniden hizalanıyor. Bu olaylar, nötron yıldızlarının iç yapısı hakkında ipuçları veren doğal deneyler gibidir. Peki biz bu akıl almaz cisimleri nasıl gözlüyoruz? Optik teleskoplar, nötron yıldızlarını genellikle çok soluk ve küçük noktalar olarak görür. Çünkü çapları küçüktür ve çoğu tozlu galaktik ortamda saklanır. Ancak radyo teleskopları X ışını ve gama ışını gözlemevleri devreye girdiğinde tablo değişir. Dünya yörüngesindeki teleskoplar, pulsarların düzenli sinyallerini, magnetarların patlamalarını ve nötron yıldızlarının sıcak yüzeylerinden yayılan X ışınlarını yakalayarak bu nesnelerin ayrıntılı bir portresini çıkarır. Son yıllarda nötron yıldızlarını anlamamızı sağlayan en önemli gelişmelerden biri de kütle çekim dalgalarının tespiti oldu. İki nötron yıldızı birbirlerinin etrafında dönerken enerjilerini kütle çekim dalgaları şeklinde uzaya yayar. Yörüngeleri daraldıkça nihayet birleşirler ve bu dramatik birleşme anı hem güçlü bir kütle çekim dalgası sinyali hem de kilonova adı verilen ağır elementlerin oluştuğu parlak bir optik patlama üretir. 2017'de gözlemlenen ünlü bir nötron yıldızı birleşmesi, altın ve platin gibi elementlerin evrende nasıl oluştuğuna dair güçlü kanıtlar sundu. Nötron yıldızları sadece gökyüzündeki egzotik noktalar değildir.
aynı zamanda atom fiziği, nükleer fizik ve görelilik kuramının kesiştiği doğal laboratuvarlardır. Dünyadaki parçacık hızlandırıcılarında atom çekirdeklerini çok yüksek enerjilerde çarpıştırarak maddenin aşırı yoğun hallerini incelemeye çalışırız. Ancak hiçbir deney, nötron yıldızının içindeki koşulları tam olarak taklit edemez. Yine de laboratuvar verileri, nötron yıldızlarından gelen gözlemlerle birleştirildiğinde, maddenin son sınırda nasıl davrandığına dair yeni ipuçları elde ederiz. Denklem öz durumu, Equation of State adı verilen bir kavram, nötron yıldızının iç yapısını anlamada kritik rol oynar. Bu denklem, maddenin belirli bir yoğunlukta ne kadar sıkıştırılabileceğini ve buna karşı ne kadar basınç ürettiğini söyler. Eğer nötron yıldızı maddesi yumuşaksa, yıldız daha kolay sıkışır ve daha küçük yarıçaplı olur. Eğer sertse, yıldız daha büyük kalır. Farklı teleskoplardan elde edilen kütle ve yarıçap ölçümleri, hangi denklemlerin evrenimizde geçerli olabileceğini sınırlamaya yardımcı olur. Böylece, doğrudan göremediğimiz iç yapı hakkında dolaylı ama güçlü bir bilgi ediniriz. Uluslararası Uzay İstasyonu'na yerleştirilen NICER gibi X ışını teleskopları, nötron yıldızlarının yüzeyindeki sıcak noktaların hareketini ve parlaklığını ölçerek, yıldızın kütlesi ve yarıçapı hakkında benzersiz veriler sağlar. Bu veriler, kütle çekim dalgaları ve pulsar zamanlamalarıyla birleştirildiğinde, nötron yıldızlarını adeta üç boyutlu bir şekilde tartıp ölçmemize olanak verir. Sonuçta, milyonlarca ışık yılı uzaktaki bir nesnenin iç yapısı hakkında, masanızın üstündeki bir metal küreyi inceler gibi ayrıntılı çıkarımlarda bulunmak mümkündür. Tüm bu gözlemler, bize evrenin aşırı uç koşullarda bile belirli kurallar altında işlediğini gösteriyor. Nötron yıldızları, kuantum fiziği ile genel göreliliğin aynı sahnede buluştuğu yerlerdir. Bir yanda atom altı parçacıkların garip dünyası, diğer yanda devasa kütlelerin uzay zamanı büktüğü kozmik sahne. Nötron yıldızında ikisi birden söz sahibidir. Bu yüzden onları anlamak sadece tek bir gök cismi türünü açıklamak değil, aynı zamanda fizik yasalarının ne kadar uzağa gidebildiğini test etmektir. Peki bir uzay aracıyla bir nötron yıldızına yaklaşabilseydik, ne görürdük? Muhtemelen gözlerimizi kamaştıracak kadar parlak, mavi beyaz bir nokta. Etrafında çarpıtılmış ışık halkaları, yani güçlü yerçekimi lensi etkileri, yıldızın çevresine dağılmış, süpernova patlamasından kalma gaz ve toz bulutları, uzaya yayılan yüksek enerjili parçacıklar ve radyasyon, yüzeye yaklaşmaya kalkmak ise neredeyse kesin bir ölüm olurdu.
Çünkü hem yerçekimi hem de radyasyon herhangi bir uzay aracının dayanabileceğinin çok ötesindedir. Yine de güvenli bir mesafeden bakıldığında bile nötron yıldızları bize çok şey anlatır. Onlar, yıldızların öldüğünde bile evrene nasıl etki etmeye devam ettiğini gösterir. Süpernovalar ve nötron yıldızı birleşmeleri, gezegenlerimizin yapısındaki ağır elementlerin çoğunu üretir. Yani bileğimizdeki saat, parmağımızdaki yüzük ya da bilgisayarımızdaki bileşenler, bir zamanlar nötron yıldızlarının iz bıraktığı kozmik fırınlarda pişmiş olabilir. Bu anlamda nötron yıldızları sadece uzak gök cisimleri değil, bedenimizde, eşyalarımızda ve gezegenimizde yankısı bulunan kozmik olayların hatıralarıdır. Sonuçta nötron yıldızları, evrenin bize sorduğu büyük soruları yeniden düşünmemizi sağlar. Madde ne kadar sıkıştırılabilir? Zaman ve uzay ne kadar bükülebilir? Bir yıldız öldüğünde gerçekten biter mi? Yoksa başka bir forma mı dönüşür? Onlar, bu soruların hiçbiri için kolay cevaplar sunmaz. Fakat her gözlem, her yeni veri, insanlığın evreni anlamaya yönelik büyük hikayesine yeni bir satır ekler. Gökyüzüne baktığınızda, belki çıplak gözle bir nötron yıldızını göremezsiniz. Ama o karanlık noktaların ardında, süpernovaların külleri, aşırı yoğun nötron denizleri, ışık hızına yaklaşan dönüşler ve trilyonlarca kat güçlenmiş manyetik alanlar saklıdır. Nötron yıldızları, evrenin hem mezarlıkları hem de dökümhaneleridir. Eski yıldızların ölümüyle yeni elementlerin ve yeni hikayelerin doğduğu yerler. Bilim insanları teleskoplarını, dedektörlerini ve teorilerini bu gizemli cisimlere çevirdikçe, biz de koltuklarımızdan, ekranlarımızdan o büyük kozmik oyunu biraz daha iyi anlamaya başlıyoruz. Belki bir gün daha gelişmiş teleskoplar ve daha hassas detektörlerle nötron yıldızlarının iç yapısını neredeyse doğrudan görebilecek, evrenin bu aşırı uçlarında neler olduğunu daha net resmedebileceğiz. O zamana kadar nötron yıldızları hem sınırlarını zorladığımız fizik yasalarının hem de bitmeyen merakımızın sessiz ama güçlü sembolleri olarak gökyüzünde parlamaya devam edecek.